Evet, önceki videoda niş ve persona kavramlarından bahsedip doğru ürün bulmanız için sizlere taktikler vermiştim. Bu videonun konusu ise doğru güvenilir tedarikçi nasıl bulunur, nasıl ayırt etmeliyiz ve Shopify nedir, Shopify'in avantajları, dezavantajları nedir? Bunlar hakkında konuşacağız. Hazırsanız videoya geçelim. Doğru ürün bulmak kadar doğru tedarikçi seçimi de bizim için çok önemli. AliExpress ve C J Dropshipping üzerinden ürünümüzü bulduk diyelim. Fakat bu ürünü satan kişi, müşterilere gönderen kişi, yani tedarikçimiz güvenilir mi? Bunu nasıl anlarız? Gelin anlatayım. Evet, yukarıda beş adet ürün görüyorsunuz. Bu ürünler üzerinden tam beş maddede güvenilir tedarikçi nasıl bulunur? Bunları anlatacağım. Önce kriterlerimize bakalım. Şu an ekranda gördüğünüz beş madde bizim doğru ve güvenilir tedarikçi seçerken dikkat etmemiz ve değerlendirmemiz gereken maddelerden oluşuyor. Şu an ekranda gördüğünüz kısım mağazanın puanı. Bizim kriterimiz yüzde doksan ve üzeri olmasıydı. yüzde doksan iki gayet başarılı. Mağaza isminin üzerine doğru geldiğinizde mağazanın ne zamandan beri açık olduğunu görüyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi iki bin on sekizden beri açık, yani en az bir sene açık olma şartını yerine getiriyor. Ürünü iki bin kişiden fazla kişiye satmış ve değerlendirmesi de dört nokta beş. Bu da bizim için gayet yeterli. Zaten en az beş yüz kişiye satmış olmalı demiştik. beş yüz kişiden fazla kişiye satmış. Şimdi sizlere Ali Niş eklentisinden bahsedeceğim. Bu zaten ürün ve tedarikçi incelemesinde sık sık kullanacağımız bir eklenti olacak. Google'a girip Ali Niş yazarak en üstteki Google Chrome sitesine tıklayıp uzantı ekle diyorsunuz ve sağ altta bir eklenti çıkıyor. Buna bastığınız zaman da mağazanın, ürünün detaylı verilerini görebiliyorsunuz. Bakın burada günlük satış oranını görüyoruz. Grafikte de aylık ne kadar sattığını bizlere gösteriyor. Bizim tedarikçimiz bu ürünü günde en az beş kişiye satıyor olması gerekiyor. Burada baktığımız zaman iki, arada üç olmuş, arada tekrar ikiye düşmüş, bire düşmüş. Bu da bizim istediğimizin biraz altında. En azından günde sabit ürünü en az iki kişiye, üç kişiye satabilmiş. Böyle taşınabilir bir blender var. Mağazanın olumlu geri bildirimine baktığımız zaman yüzde doksan dört virgül yüzde doksan dört nokta altı olduğunu görüyoruz. Çok başarılı. Mağazada iki bin yirmi senesinden beri açık. Bu da istediğimiz şartı sağlıyor. sekiz yüz kişiden fazla kişiye ürünü satmış ve değerlendirmesi de dört nokta beş. Bu da bizim için uygun. Ali Niş eklentisinin üzerine bastım. Bakın mağazamız günde sekiz kişiye, dokuz kişiye, üç kişiye, en fazla on sekiz kişiye kadar çıkmış. Bu da gerçekten bizim için güzel bir ürün ve güzel bir tedarikçi.
Şimdi geldim köpek taşıma çantasına. Mağazamızın olumlu geri bildirimi yüzde doksan üç. Bu da zaten çoğu mağazanın geri dönüşü bu şekilde. yüzde doksanın altına düştüğünde dikkat etmemiz gerekiyor. Mağaza iki bin yirmi bir senesinden beri açık. Bu da gayet güzel. iki senedir mağaza açık. Evet, şimdi ürüne bakıyoruz. Ürün iki yüz altmış beş kişiye satmış. Bu da bizim için yetersiz. En az beş yüz sipariş almalı demiştik. Bakalım eklentimizin üzerine tıklayalım ve gördüğünüz gibi günde en fazla bir kişiye satabilmiş. Bu da bizim için çok yetersiz bir sayı. Bu yüzden bu tedarikçi bizim için doğru tedarikçi değil. Başka tedarikçilere bakmamızda fayda var. Bir sonraki ürünümüze geldik. Bu da taşınabilir bir mikrofon. Mağazanın puanı yüzde doksan beş nokta iki, gayet güzel. Mağaza isminin üzerine geldim ve iki bin on dokuzdan beri açık olduğunu görüyoruz. dört, dört buçuk senelik bir mağaza. Ürünü beş binden fazla kişiye satmış ve değerlendirmesi dört nokta yedi. Ürün gerçekten kaliteli ve olumlu bir ürün olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Aliniş eklentisinin üzerine tıkladım. Bakıyorum. Evet, bazen bu şekilde datayı bize bulunamadı şeklinde hata veriyor. Yapacak bir şey yok. Bu da eklentiyle ilgili olabilir veya henüz datalar oluşmamış olabilir. O zaman bu kısmı da geçiyoruz. Evet, böyle bir led ışık var. Bu led ışık da led ışığı satan mağazaya baktığımızda yüzde doksan beş geri bildirimi var. Mağaza isminin üzerine geldim. iki bin yirmi birden beri açık olduğunu görüyoruz. Bu iki şartı da sağlıyor. Ürünü binden fazla kişiye satmış. dört nokta yedilik bir değerlendirmesi var. Fakat doğru ürün seçiminde sizlere demiştim ki maliyeti en az iki dolar olan ürünleri seçin. Fakat bu sıfır nokta kırk dokuz, bu gerçekten çok düşük. Yani kalite açısından sıkıntı yaratabilecek bir ürün. Bu yüzden değerlendirmelerini tek tek okumanızı öneriyorum. Olumsuz yorumları dikkate almanızı öneriyorum. Bakın burada geri bildirim kısmından yorumları okuyabilirsiniz. Burada tek tek değerlendirmeler mevcut. Bir yıldız verenler, iki yıldız verenleri bu kısımdan görebiliyorsunuz. Bakın burada da yorumları mevcut. Farklı dillerde Türkçe'ye çevirerek okuyabilirsiniz. Evet, Aliniş eklentisinin üzerine tıkladım ve bunda da maalesef günde ne kadar sattığını veya diğer verileri göremiyoruz. O halde bunu da geçebiliriz. Evet, son ürünün incelemesini sizlere bırakıyorum. Şimdi videoyu durdurup yorumlar kısmında iyice bu tedarikçi ürünü inceleyip güvenilir olup olmadığını nedenleriyle beraber yorumlar kısmında belirtin. Ben de bu kısmı anladığınızı anlamış olurum.
Dördüncü madde Shopify nedir? Shopify tek cümle ile bizim satışlarımızı gerçekleştireceğimiz online mağazamız. Peki Shopify dışında başka e-ticaret mağazası yok mu? Neden Shopify'da mağaza kurmamız gerekiyor? Bunu anlatayım. Tabii ki var. eBay, Amazon gibi mağazalarda da satışlarımızı gerçekleştirebiliriz. Fakat Shopify aralarındaki en iyi şartlara sahip, bizim için uzun süreli düşünenler için en iyi şartlara sahip mağaza diyebiliriz. Hem Shopify'ın kullanımı inanılmaz basit, hiç bilmeyen birisi bile girip bir saat içerisinde kendi mağazasını kurabilir, ürünlerini yükleyebilir. Her satışımızdan yüzde on, yüzde on beş komisyon istemiyor. Bu da Shopify'ın en güzel yönlerinden bir tanesi. Amazon ve eBay'e yüksek komisyonlar vermek yerine sadece aylık otuz üç dolar ödeyerek istediğimiz kadar Shopify'da ürün koyup satışlarımızı gerçekleştirebiliriz. Shopify'ın avantajlarından bir diğeri ise güçlü altyapısı sayesinde çok hızlı ve güvenilir bir mağaza deneyimi sunuyor bizlere. Bir diğer avantajı ise Shopify farklı ödeme yöntemlerini entegre etme ve kargo firmalarıyla entegrasyon sağlama imkanı sunar. Yani C J Dropshipping ile çok kolay bir şekilde bağlantılı olarak çalışabiliyor. Shopify mağaza kurulumu için de Gürkan Zoom'un bir saatlik videosunu sizlere öneriyorum. O video sayesinde de Shopify mağazanızı çok kolay bir şekilde kurabilirsiniz. Evet, bu video ile birlikte kanaldaki üçüncü dropshipping videosu oldu. Sonraki videoda çoğunuzun hala cevabını bulamadığı sermaye konusuna tek tek değineceğiz. Size tam beş dakikada zorunlu giderleriniz, başlangıç için minimum ne kadarınız olması gerektiği, tek tek bunlardan bahsedeceğim. Ne kadar nereye veriyoruz, nerelere vermek zorundayız, bunları öğreneceksiniz. Ve o videonun içinde aynı zamanda organik ve paralı trafikten bahsedeceğiz. Ne kadar bütçe ayırmanız gerekir, organik trafikte neler yapabilirsiniz, bunları tek tek detaylı bir şekilde öğreneceksiniz. Bu videoyu kaçırmamak için de abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Yorumlar kısmında da sorularınızı ve düşüncelerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.